Sadece bakım parasını almak için evleniyor çoğu kişi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı evde bakıma muhtaç yakını olup da bu kişilere bakanlara evde bakım parası adı altında her ay net asgari ücret düzeyi kadar para vermekte. Devlet tarafından engelli kişilere bakanlara para verilmesi bazı kurumları da harekete geçirdi.
Bize çok tepki geliyor bazı yerlerden. Bakım parası çıktıktan sonra sizi çok kullanıyorlar. Engelli bayanları, engelli erkekleri çok kullanıyorlar. Bu konuda sizler neden sessiz kalıyorsunuz diye.
Türkiye Sakatlar Derneği Samsun Şube Başkanı Hayriye Hakyemezoğlu, engelliye bakan kişilere maaş bağlanmasının ardından duygu sömürücülerin bu ücretlerden faydalanmaya çalıştığını söyledi.
Suistimal etmek, duygularını sömürmek ve seviyorum diye bakım parasına bağlandıktan sonra arkadaşlarımızı terk edip giden de var. Emekliliğini yapmak için parasını alıp emekli olduktan sonra engelli arkadaşlarımızı bırakıp giden de var. Yani bunları biz yaşıyoruz dernek olarak. Bundan sonra da yaşayacağız yani bu konuda. Bu konuda çok üzgünüm.
Hakyemezoğlu ücret olayının ardından sağlam kişilerin engelli kişilerle evlilik kurduğuna dikkat çekti.
Bakım parası çıktıktan sonra gerçekten engelli bayan arkadaşlarla evlenen sağlıklı insanlar çok oldu. Ancak bunun takibini biz yapamıyoruz. Çünkü nerede ve ne yaptıklarını bilemiyoruz. Bakılıyorlar mı? Bence bakılmıyorlar. Sadece bakım parasını almak için evleniyor çoğu kişi. Tabii ki bu arada birbirlerini severek evlenenler de var. Şunu tavsiye edebilirim engelli arkadaşlarıma. Bu konuda kendilerini kullandırmasınlar.